Merhaba arkadaşlar. Öğretmen ataması bekleyen öğretmen adaylarımıza önemli gelişmelerden bahsedeceğiz. Abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Şimdi öğretmen ataması bekleyen adaylara şöyle söyleyelim. Muhtemelen artık on beş Ocak kaldı diyebiliriz. Yani o söylenen tahmini tarih on beş Ocak tarihi yavaş yavaş doğru olabilir. Çünkü kabine toplantısında açıklanmasını bekliyoruz ve kabine toplantısı halen daha açıklanmadı. Ve kabine toplantısının ne zaman olacağı da belli değil. Yani herhangi bir tarih belli değil. O nedenle muhtemelen, e, şunu görüyoruz açıkçası. E, kabinenin on beş Ocak pazartesi günü yapılacağını tahmin ederek on beş Ocak günü de yine öğretmen atamasının detaylarının açıklanacağını tahmin ediyoruz. Bizim tahminimiz bu yönde veya en kötü on beş Ocak haftası, yani önümüzdeki hafta öğretmen atamalarının detaylarının açıklanacağını düşünüyoruz. Çünkü kabine yaklaşık bir aydır yapılmıyor. Ee, ve halen daha bir, e, açıklama gelmedi ne zaman yapılacağına dair ve biliyorsunuz on beş Ocak gibi bir tarih vardı öğretmen ataması ile alakalı, e, belirtilen, e, tahmini olarak. Muhtemelen on beş Ocak'a kaldı diyebiliriz veya o haftaya kaldı diyebiliriz, on beş Ocak haftasına. İnşallah doğrudur ve o hafta olur. Üzücü bir haber çünkü öğretmenlerimize, e, burada yani maalesef tam olarak değer veriliyor mu verilmiyor mu konusuna gelirsek, e, yani en kısa sürede açıklanır umarız. Çünkü yani öğretmenlerimiz bu konuda haber bekliyor ve en kısa sürede açıklanıp inşallah önümüzdeki haftada kabine ile beraber veya kabine olmasa bile en azından önümüzdeki hafta artık açıklanmasıyla öğretmenlerimiz de rahatlar. Elimizden gelen desteği sunacağız. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.